Ne ekerse onu biçer bu hayatta. Yani hiç kimse kusura bakmasın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün yaşanan olaylar şok etse de Murat stüdyodan en sonunda kovuldu. Herkes Murat'ın zaten kovulmasını bekliyordu. Fakat bu bölümde, yani yetmiş dördüncü bölümde Songül Karlı artık Murat'ı affetmedi ve Murat, sen artık karına çok kötü davranıyorsun. Ben bunu sürekli takip ediyorum ve hatta seni hep uyardım ama sen dinlemedin ve sürekli Havvanur'a karşı böyle davranıyorsun. Seni kınıyorum. Eğer bir daha aynı şeyi yaparsan seni buradan gönderirim. Yani seni kovarım Murat diye konuştu. Murat ise adeta pişman gibiydi ve hiçbir şey söylemedi. Tamam abla, bir, bir daha olmaz deyince Songül Karlı tamam dedi. Fakat ileriki saatlerde Murat gerçekten Havvanur'a karşı çok sinirliydi ve en sonunda o cümleyi kullandı ve o cümle haricinde Songül Karlı gerçekten çok sinirlendi ve Murat Havvanur'a küfürler etmişti ve hep kadınların tarafında olan Songül Karlı artık Murat'ı kovmak istiyordu ve stüdyodan en sonunda Uğur Aslan'la beraber Murat'ı kovdular ve Murat kıza kıza gitmişti. Artık Murat'ı hiç kimse kurtaramazdı. Çünkü Songül Karlı adeta herkesi şok eden o cümleyi kullandı ve güvenlikleri bile uyardı. Murat bir daha buraya gelirse stüdyoya alınmasın dedi ve güvenlikler ise tamam demişti. Ve Songül Karlı, seni ben çok uyardım Murat. Sen zaten önceden de bize yanlış yaptın ve sürekli bu yanlışı tekrarlıyorsun ve gidiyorsun programda yüzümüze gülüyorsun fakat dışarıda sürekli arkamızdan konuşuyorsun. Senin amacın ne diyerek adeta Murat'ı şok etmişti. Murat ise ben öyle bir şey yapmadım demekle yetindi ama hiç kimse ona inanmıyordu. Çünkü elinde Songül Karlı'nın bir kanıt vardı ve o kanıta göre Murat suçluydu ve eşini sürekli psikolojik olarak rahatsız ediyordu ve Havvanur ise her gün her gün ağlıyor ve iki tane çocuğa bakmak zorundaydı ve Esef Bey iki tane çocuğa bakıyor ama kızına zar zor bakıyordu. Çünkü Havvanur çok yemek yiyor ve sürekli de uyuyor ve sürekli hiçbir şey yapmadan öylece duruyordu ve Esef Bey ise adeta şok olmuştu. Çünkü hiçbir iş yapmıyor, yardım bile etmiyordu, iki tane çocuğuna bile bakmıyordu. Bu yüzden de Esef Bey artık Murat'ı gelsin, Murat gelsin, karısını ve çocuklarını alsın gitsin, yoksa ben Havvanur'u onun kayınvalidesine göndereceğim demişti. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.